Bizleri burada misafir ettiğiniz için çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Birazdan sektörümüzle alakalı detaylara kalem kalem değineceğiz. Fakat öncesinde değerli izleyicilerimiz sizleri yakından tanısın.
Ben Buket Yiğit Karagöz, Akşehirliyim. yirmi yıldır bu sektörün içerisindeyim. Üç çocuk annesiyim.
Çok güzel. Aslında hemen hemen bu sektör için çekirdekten yetiştiniz diyebiliriz sizler için. Peki tam olarak vermiş olduğumuz bizim hizmetler nelerdir?
Genelde ticari araçlarla ilgileniyorum. Konut sigortası, deprem sigortası, DASK dediğimiz, genelde onlarla uğraşıyorum ben.
Aslında hemen hemen sigorta denince akla gelen her şey mevcut. Peki burada süreç takipleriniz nasıl ilerliyor? Atıyorum bir misafiriniz içeriye adım attığı andan itibaren o süreç takibi nasıl ilerliyor?
Ben her zaman şuna inanırım. Bir esnaf ilgili, bilgili, güler yüzlü olmak zorunda. Sigortalımız kapıdan girdiği andan itibaren önce ne istediğini soruyoruz. Hangisi uygunsa sigortalımıza onu sunuyoruz. Hatta liste halinde sunuyoruz. O hangisini belirlemek tabii ki de kendisi belirliyor aslında.
Kendisi aslında belirliyor.
Kasko yaptırmak istiyorsa ona yedi yirmi dört yanında olduğumuzu, hasar anında dakikasında hasarcımızın gidebileceğini, bu şekilde yardımlaşma yapabileceğimizi belirtiyoruz. Ee, ben her zaman bir esnafın güler yüzlü olmasından yanayım. Zaten çalışanları da işe alırken bu şekilde deneyimliyorum. Bir sigortacının olmazsa olmazı ilk etapta güvendir. Sigortalının bir sigortacıya gideceği zaman önce şeffaf, güvenilir olmasına dikkat etmesi gerekiyor.